Bu bölümde sizlere HeadRush Looperboard içerisinde yer alan FX menüden, efektlerinden ve bunların aslında gitarımıza nasıl etki ettiğinden bahsedeceğim. Herkese merhaba, ben Dilgecan Yoncu, Dawless Jam performans sanatçısı ve aynı zamanda iyi bir müzisyen olmaya da hayatını adamış birisiyim. Bu seri boyunca sizlere Compel YouTube kanalında HeadRush Looperboard'dan, onun genel özelliklerinden ve aynı zamanda benim setup'ıma olan güzelliklerinden, etkilerinden bahsedeceğim. Eğer izlemediyseniz önceki bölümlere de şuradan ulaşabilirsiniz. Bu bölümde sizlere HeadRush Looperboard içerisinde yer alan FX menüden, efektlerinden ve bunların aslında gitarımıza nasıl etki ettiğinden bahsedeceğim. İçerisindeki FX menülerinden bahsederken kendi gitarımıza olan etkilerinden de bahsedeceğim ve ben size kendi kullandığım gitarı göstermek istiyorum. Fender Classic 65 Mustang kullanıyorum. Japon üretimi bir gitar. İki tane single manyetiğe sahip. Üzerindeki switchlerle de çok değişik tonlar almanızı sağlayan çok harika bir gitar. Gitarımı çok seviyorum. HeadRush Looperboard'un içerisindeki efekt pedallarını Mustang'le deneyeceğim. Hazırsanız eğer şimdi size HeadRush Looperboard'un içerisinde yer alan FX menüyü daha yakından incelemek üzere şöyle yukarı alıyorum. Headrush'ımızın içerisindeki gitar efekt pedallarından bahsedeceğim. Yalnız buna girmeden önce birkaç şeyden bahsetmem gerekiyor. İçerisinde yer alan efekt katmanlarını görüyorsunuz. Bunlar sadece işte gitar olan gitara etki ediyor, işte stüdyo olanı sadece stüdyo üzerinde kullanabilirim gibi bir durum söz konusu değil. İstediğiniz enstrümanı istediğiniz efekti kullanabilirsiniz. Hepsini birbirinin üstüne yedirebilirsiniz. Bunlar sadece o enstrüman için daha iyi olur, daha güzel olur dedikleri için bu şekilde kategorize etmişler. Biz şimdi gitar efekt pedallarından biraz bahsedeceğiz ve diğerlerinden de biraz içlerine girip çok değişik, çok deneysel soundlar elde etmenizi sağlayacak şeyler, bilgiler vereceğim size. Gitarlarımıza giriyoruz. Gitar efekt pedallarını gösterirken size efektlerin içerisinde kendi işte atıyorum delay ekleyeceğiz diyelim. Delay zamanını veya onun yoğunluğunu, katmanlarını ayırmak için bunların etkilerini daha güzel gösterebilmek adına arkaya kendi içerisinde yer alan backing track'lerden bir tane koyup bunları daha güzel anlayabilmemizi sağlamaya çalışacağım. Buradan her tarz için uygun bir sürü backing track mevcut. Biz bunlardan herhangi bir tanesini alıp işe başlayabiliriz. Gitarda hiçbir efekt yokken sesin nasıl çıktığını göstermek istiyorum. Şu an hiçbir efekt yok gitarın üzerinde. Efekt katmanlarına girip clean ritimine bakacağız önce. Burada bir sürü efektimiz var. Clean ritimle başlayacağız. Ses gayet dolgun.
Burada efektlerde, gitar efektlerinde Whammy, Overdrive, Wah, bunların her birini ayrı ayrı tek tek size anlatmaktansa setup'ınıza nasıl daha iyi entegre edebilirsiniz? Bunları nasıl kendiniz için daha iyi kullanabilirsiniz? Ben bunlardan bahsetmek istiyorum. Burada amfi modellemelerimiz var. İstediğiniz gibi kabin simülatörlerinizi değişik şekillerde yapabilirsiniz. Ben bunları tabi biraz kendime göre ayarladım. İşte amfi drive ayarlarınız var. Amfinizin yine bass treble. Modlarda chorus, flanger ve phaser gibi gitar için olanlarda bu üçü mevcut. Ama diğer efekt katmanlarında işte tremolo, crunch çok daha farklı, çok daha deneysel tonlar elde etmenizi sağlayacak efektler mevcut. Şimdi bakalım mesela. Bunları değiştirmemiz gerekirse, değiştirmek istersek mesela phaser'ı deneyelim. Görüyorsunuz, duyuyorsunuz tonların ne kadar derin, yoğun ve gerçek bir amfi tadında geldiğini, bu hissiyatı size veren çok güzel. Ben çok başarılı buluyorum Headrush'ın bu konudaki tavrını. Kesinlikle yapay bir durum söz konusu değil. Flanger.
Az önce de dediğim gibi içerisinde her tarzdan müzik yapmanıza uygun bir sürü hazır olarak bekleyen presetler var. Aynı zamanda backing track'ler de çok güzel. 300'den fazla backing track'e sahip. Bunlar da bir sürü tarzdan müzik yapmanızı sağlayacak. Kendinizi isterseniz işte pratik yaparken, isterseniz sahnede çok aktif olarak çok kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde ulaşabileceğiniz pratiklikte. Şimdi biraz da şundan bahsetmek istiyorum. Bu içerisinde yer alan, az önce de dediğim gibi gitarımıza sadece buradaki gitar efektlerini değil, efektler menüsüne, FX menüsüne girdiğimizde diğer kategorilerdeki efektleri de gitarımıza nasıl yedirebildiğimizden biraz bahsetmek istiyorum. Lo-fi çok daha değişik, gerçekten fazla deneysel. Bunların da her birinin kendi içerisinde yine gitarlarda olduğu gibi çok çeşitli, kendi kişiselleştirebileceğiniz tatlı ayarlara sahip bir yapıda. Mesela bakalım. Dub.
White Echoes. Dub efektlerinde de yine aynı şekilde bunlar çok fazla kendi alt kategorilerinden oluşan harika bir efekt sistemi var. Şimdi burada mesela atıyorum. Bunları da ayrıca çok kolay bir şekilde sildiniz. Hepsini silelim. Eklemek için yine çok kolay. Buradan hemen mesela stüdyo katmanına girdiğimiz zaman burada hem akustik gitar, işte bas gitar, piyanonuz, değişik farklı enstrümanlarınızı bağlayabildiğiniz, diğer yerlerde de ritmik, işte drum, kendi işte groove box'larınızı, synthesizer'larınızı her birini ayrı ayrı tonlayabildiğiniz çok pratik bir düzen sağlıyor size. Hepsini tek tek ayrı ayrı tonlayabilirsiniz. İsterseniz inputlara gönderebilirsiniz efektlerinizi, isterseniz kaydettiğiniz tracklere gönderebilirsiniz. Şimdi mesela stüdyoya girdik. Stüdyoda ne var bakalım. Buradan benim bak şimdi. Seslerin ne kadar yoğun, dolgun ve güzel geldiğini anlayabiliyorsunuz. Bu efektleri aynı zamanda burada foot switch ayarlarından veya expression pedallarınızın ayarlarını da ayrıca buradan yapabilirsiniz. Burada mesela diyelim ki gitar. Foot switch ayarlarına girdiğiniz zaman bu çok güzel bir olay. Çok tatlı bir olay bence. Hold tuşuna bastığınız zaman burada sadece buna basılı tuttuğunuz zaman bu etki ediyor. Gösterelim.
Çok güzel, çok kıyak, çok tatlı bir olay. Aynı zamanda buradan ritmik mesela. Funk wah. Çok çok değişik işte reverse'ler var, çok farklı delay'ler var. Bunların hepsini kurcalaya kurcalaya kendi ses sisteminize, kendi işte çaldığınız grup arkadaşlarınızla olan düzeninize veya kendi ekipmanlarınızla olan ses düzeylerine göre her birini ince ince ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi bunlar çok fazla. Yani gerçekten vaktim yetmez. Her birini tek tek anlatmaya kalksam bu video yarım saatten fazla sürer. Belki 45 dakika. O yüzden ben size bunları daha kabaca, daha kısa yoldan anlatmaya çalışıyorum. Gitar içerisindeki efekt pedallarını. Efekt katmanlarından birazcık size bahsetmeye çalıştım. Bunları kendiniz istediğiniz gibi çok fazla çeşitlendirebilirsiniz, kişiselleştirebilirsiniz ve çok pratik bir şekilde çok hazır, her şey elinizin altında hazır, canlı performansı da hazır. Kendi evinizde provalarınızı yaparken kendinizi geliştirmek adına da burada az önce bahsettiğim gibi backing track'lerden istediğiniz tarza uygun kendi altyapınızı seçip bunları çok kolay bir şekilde kaydedebilir. Kaydettikten sonra da yine aynı şekilde çok kolay bir halde geri çağırabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izleyenlere çok güzel bir sürprizim var. Açıklama kısmında HeadRush Looperboard ile ilgili bir indirim kuponu bırakıyorum. Bu kod sayesinde daha indirimli bir şekilde HeadRush Looperboard'a sahip olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde HeadRush Looperboard içerisinde yer alan FX menüdeki vokal efekt pedallarına bakacağım için bir sonraki bölümü kaçırmamak adına HeadRush Türkiye Distribütörü Compel Müziği takip etmeyi, abonelikleri açmayı unutmayın. Beni de Instagram'dan Dilgecan Yoncu olarak aratıp takip edebilir, sorularınızı, fikir ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.